Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Destici, elektrik faturalarını paylaşan ünlülere, şovmenler diyerek tepki gösterdi. Destici, ünlülerin, kitlelerini etkilemek amacıyla, paylaşım yaptıklarını söyledi. M H P lideri Bahçeli'nin, her il teşkilatımızın, Kılıçdaroğlu'na bir kandil göndererek, aydınlanmasına yardımcı olmasını bekliyor, bu talimatımı paylaşıyorum sözlerine karşılık, C H P'li Özgür Özel, bu açıklamalar dünya siyaset tarihine, ikinci Marie Antoinette vakası olarak geçmiştir dedi. Yunanistan'ın, Ege'de silahsızlandırılmış adaların statüsünü ihlal ettiğini söyleyen, Bakan Çavuşoğlu'na yanıt veren Yunanistan, bu suçlamalar, uluslararası hukukun temel ilkeleriyle bağdaşmamakla kalmıyor, aynı zamanda, mantığa da aykırı şeklinde bir açıklama yaptı. Güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışmalarını tamamlayan altı partinin genel başkanı, bugün ilk kez bir araya gelecek. Son kez görüş ve önerilerin sıralanacağı toplantının ana gündemi, yirmi iki sayfalık ortak metin mutabakatının yanı sıra, Millet İttifakı'nın genişleyip genişlemeyeceği olacak. Deva Partisi, Diyarbakır İl Başkanlığı, elektrik zammını protesto etti. Elektrik ve doğal gaz faturalarının, haysiyetli bir yaşam sürme hakkının, açık ihlali olduğuna dikkat çekildi. C H P'li Veli Ağbaba, A K P Milletvekili Ravza Kavakçı ile ilgili yeni açıklamalar yaptı. Ağbaba, Kavakçı kardeşlerin danışman hocaları aynı, şimdi ortaya çıkardık ki tezin içeriği de aynı dedi. C H P'li Akın, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Dönmez'e, provokasyon aramak isteyenler, yüzde yüz yirmi yedi oranında, fahiş zamma bakmalıdır sözleriyle tepki gösterdi. H D P'den ayrılan Ayhan Bilgen, eş başkan yapılmayınca istifa ettiği iddiası ve Roboski katliamı konusunda, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden gelen red kararından sorumlu olduğu şeklindeki paylaşımlar hakkında açıklama yaptı. Diyarbakır'da, iş çevreleri ve yurttaşlarla görüşen H D P'li Paylan'a göre artık yeni dönemi konuşmak gerek, Türkiye'deki sorunun buradaki yansımalarını gördük, çözüm önerilerimizi de ortaya koyacağız dedi. Ziraat Bankası'nın eski genel müdür yardımcısı Şenol Babuşçu, Ankara'daki en büyük enerji şirketlerinden birinin konkordato ilan ettiğini öne sürdü. Babuşçu, bahsettiği enerji şirketinin on beş bankaya yaklaşık altı yüz elli milyon Türk lirası borcu bulunduğunu iddia ederek, ekonomik krizin ilk büyük patlaması ifadesini kullandı. İstanbul'da kira ile birlikte aidatlar da yükselmeye başladı. Bazı illerde, kira ile yarışan aidatlar, en az yüzde elli ila altmıştan başlayıp, yüzde yüz elliye kadar zamlandı.
Fitch Ratings, Türkiye'nin kredi notunu B B'den B artıya indirdi, görünümünü ise negatif olarak teyit etti. Raporda yüksek enflasyona vurgu yapılarak, takip edilen politikanın, enflasyonu düşürmesinin beklenmediği belirtildi. Kredi notu B artı olan ülkeler arasında, Uganda, Kenya, Ermenistan, Türkmenistan, Mısır, Jamaika ve Benin bulunuyor. Piyasa fiyatı, yüz otuz lira seviyelerinde olan ayçiçek yağının, Toprak Mahsulleri Ofisi satış noktalarında, fiyatı doksan dokuz liradan satılınca, vatandaşlar akın etti. Sabahın erken saatlerinde, kuyruk oluşturan vatandaşlara, satışlar kotalı olarak yapıldı. Tarım Kredi Kooperatifleri tarafından, yapılan açıklamada, on dört Şubat itibariyle gübre fiyatlarında, yüzde otuz indirim olacak. Kilogram fiyatı, yüz yirmi liradan başlayıp iki yüz liraya kadar çıkan baklavayı alamayan vatandaşlar için, üretilen boş baklava projesi, Türkiye'nin gündemine oturdu. Vatandaşın alım gücünün iyice düşmesiyle, çareyi fiyatı artıran malzemeleri ürünlerden çıkarmakta bulan esnaf, şimdi de boş tost yaparak müşterilerine sunmaya başladı. Esnafından, çalışanına, seksen dört milyon, cebini çarpan elektrikte indirim beklerken, hükümet, böyle devam mesajları verdi. Sorumluluğu muhalefete yükleyen, A K P Genel Başkanı Erdoğan, yaygara kopardıkları kadar bir durum yok dedi. Enerji Bakanı da muhalefeti suçladı. Her kesimden yükselen, faturalar aşağı çekilsin çağrılarına, yüz Türk liralık elektrik maliyetinin, elli Türk lirasını devlet ödüyor sözleriyle kapıyı kapattı. Esenyurt'taki deposunda işten atılan, iki yüz elliden fazla işçiye yönelik açıklama yapan Migros, talep edilen zam talebinin, prim dahil, yüzde seksene denk geldiğini, bunun da mümkün olamayacağını ifade etti. İşçiler ise, yapılan zammın yüzde sekiz ile sınırlı kaldığını ve primlerini de alamadıklarını söyledi. Şirket, bu çalışma koşullarını uygun bulan, işyeri sorumluluklarına saygı duyan, arkadaşlarımıza kapımızın açık olduğunu, önemle belirtmek isteriz açıklamasında bulundu. Falyalı suikastına ilişkin, ortaya çıkan yeni gelişmelere göre, Falyalı on dört gün boyunca takip edilmiş ve Falyalı'ya iki ayrı pusu kurulmuş. Açılan ateş sonucu, Falyalı'nın bedenine on altı mermi isabet ederken, Kıbrıs'ta yakalanan şüphelilerin de ilk ifadesi ortaya çıktı. Fransa, Avrupa Birliği dışından gelen ve aşılı yolculara uyguladığı test zorunluluğu kararını kaldırdı. Aşılı olmayan yolculara yönelik test zorunluluğu devam ederken, turuncu ülkeler listesinden gelen yolcular ise ülkeye ancak zorunlu hallerde giriş yapabilecek. Çin, A B D'li ilaç şirketi Pfizer'ın ürettiği Covid on dokuz hapının acil kullanımına onay verdi. İlaç, yalnızca yaşlı veya kronik böbrek, kalp damar, akciğer ya da şeker hastalığı olanlara reçeteyle verilebilecek.
Gürcistan'da, ulusal çapta yayın yapan İmedi T V, ilginç bir habere imza attı. Ülkenin yoğurt ihracatı ile ilgili bir haberde, ekrana getirilen, ayran şişesinin üzerinde yazanlar şaşkınlık yarattı. Şişelerin üzerinde, Gürcü alfabesiyle ayran yazarken, yazının üstünde Ermenice, Karabağ Azerbaycan'dır, altta ise, dolma da Azeri yemeğidir yazması, Ermenileri kızdırdı. Türk boksör Seren Ayçetin, dünyanın en büyük organizasyonu olarak kabul edilen ve Muhammed Ali, Mike Tyson gibi efsanevi boksörlerin kemer aldığı Dünya Boks Konseyi'nde gümüş kemer müsabakasına çıkacak. Adını Türk boks tarihine yazdırmak isteyen Seren Ayçetin, Türkiye'ye bu kemeri getiren ilk kadın olacağım dedi. Sizlere daha çok haber sunabilmek için kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.